MasterChef iki bin yirmi beşte dikkat çeken yarışmacı İlhan Buğra Karabulut kimdir? Kaç yaşında, nereli ve aşçılık kariyerinde neler yaptı? İşte hayat hikayesi. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sezonun öne çıkan isimlerinden biri de genç şef adayı İlhan Buğra Karabulut oldu. yirmi üç yaşındaki İlhan Buğra Karabulut, Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde büyüdü. Aşçılık tutkusunun peşinden giden Karabulut, Türkiye'nin köklü aşçılık okullarından biri olan Bolu Mengen Aşçılık Lisesi'nde dört yıllık eğitim aldı. Eğitim sürecini askeri okul gibi disiplinli ve zorlu olarak tanımlayan genç şef, bu dönemde hem mesleki hem kişisel gelişimi açısından önemli adımlar attı. İlhan Buğra Karabulut, lisans eğitimi sonrası İstanbul'da aşçılık üzerine bir kurs programına katılarak teknik bilgisini daha da ileri taşıdı. Kariyeri boyunca birçok otel ve restoran mutfağında deneyim kazanan yarışmacı, yedi yıldır aktif olarak profesyonel aşçılık yapıyor. Kurs eğitimini tamamladıktan sonra MasterChef iki bin yirmi beşe katılmaya karar veren İlhan Buğra, yarışmanın ilk turunda hazırladığı tabakla jüri üyeleri Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'ndan geçer not aldı. Böylece ikinci tura yükselmeye hak kazandı. Henüz ana kadroya girip giremeyeceği kesinleşmeyen Karabulut, yarışmadaki performansıyla izleyicilerin ilgisini çekmeye devam ediyor.